Çekişmeli boşanma davası nasıl açılır? Yetkili aile mahkemesine boşanma konusunda karar veren eş tarafından usulüne uygun olarak hazırlanmış dava dilekçesinin sunulmasıyla süreç başlatılır. Yetkili aile mahkemesinin bulunduğu yer adliyesi tevzi bürosuna dava dilekçesi ibraz edilir. Size verilecek olan tevzi formundaki harç ve gider avansı yatırıldıktan sonra artık dosyanız işleme alınmış, davanız açılmış kabul edilir. Dava dilekçesi davalıya tebliğ edilir. Usulüne uygun süreler içerisinde davacı tarafın ve davalı tarafın elinde bulunan delilleri ikame etmesi ve cevap dilekçesi sunması ihtar edilir. Süreç bu şekilde başlar. Dava dilekçesinde atlamamanız gereken özellikle tanık delili ve dayanacağınız diğer deliller konusudur. Davacının sunduğu dava dilekçesinin davalıya tebliği ve davalının sunacağı cevap dilekçesinin davacıya tebliğinden sonra ikinci cevap ve cevaba cevaptan sonra süreç tamamlanır ve ön inceleme duruşması günü tayin edilir. Ön inceleme duruşma gününden sonra da artık tahkikata geçilir ve davanız ele alınır. İyi günler dileriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.